Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dedektiflik oyunu oynayacağız arkadaşlar. Evet, biz bu dedektifiz arkadaşlar. Şimdi süpürge. Evet arkadaşlar. Birinci bölümü geçtik bile. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz bakalım. Burası çok karanlık. Bence pencereleri açalım. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bu galiba bölüm bölüm oluyor. Ee, burada mikrofon kullanalım. Evet, bu kediymiş. Gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Ee, fare. Arkadaşlar, orada bir ayakkabı vardı. Ayakkabı diye düşünmüştüm. Arkadaşlar, ben aslında bu oyunu hiç oynamadım ama yine de level dört yazıyor. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Şimdi biz izliyoruz. Ağacın arkasına saklandık, izliyoruz. Evet arkadaşlar, ne yapsak diyoruz. Merdiveni keselim. Ne yaptık arkadaşlar? Çubuk yaptık. Evet arkadaşlar, çubukla balkona zıpladık. Ee, kamera diyor. Evet arkadaşlar, geliyorlar. Saklanmamız gerekiyor. Yukarı çıkalım. Evet. Kadın oraya girecekmiş zaten. İyi ki yukarı çıkmışız. Şimdi arkadaşlar, ee, sabun. Evet arkadaşlar. Bu bölümde bitti. Evet arkadaşlar, biz şimdi bir çalının arkasına saklandık. Evet, onlar ilerliyor. Biz onları izliyoruz. Şimdi bir fotoğraf çekmeye çalışıyoruz. Balonlar geldi önümüze. Fön makinesi diyorum. Evet. Kuş geldi bir tane. Ee, ekmek. Hayır arkadaşlar. Oyun bitti. Kaybettik. Evet arkadaşlar, burada kalmıştık. Sapan. Sapanla vurduk kuşu ve kuş gitti arkadaşlar. Biliyorsunuz ki önceki bölümde olmamıştı. Ekmek bütün kuşlar gelmişti. Şimdi ne yapacağız?
Aa. Kız onların fotoğrafını çekti. Hayır arkadaşlar, fark etti galiba bizi. Evet arkadaşlar, diğer bölüme geçtik. Fotoğraflara bakarken kovalıyorlar. Sopayı elinden aldı. Şimdi ne yapacağız? Ama yine de vurdu arkadaşlar, kaybettik. Evet arkadaşlar, tekrar başladı. Şimdi bizi yine sopayla kovalıyor. Şimdi biz çiçek verelim. Elinde sopayı bırakır. Evet arkadaşlar. Çöp. Arkadaşlar yine kaybettik. Evet arkadaşlar, şimdi telefon seçtim. Evet arkadaşlar. Şimdi kız rolü mü yapsak? Evet arkadaşlar, kız rolü yaptık. Şimdi kavga ettiler. Evet arkadaşlar, videom bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.